Arkadaşlar, hepiniz Amal Mehmet Zade kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da nasıl görünen şeyleri yok, at, yok etmeyi göstereceğim. Mesela öne gitme şeyi, arkaya gitme şeyi, yana, diğer yana, eğilme. O tuşları nasıl yok etmenizi göstereceğim. Zıplama şeyinde arkadaşlar. Öncelikle bu, bu video arkadaşlar çok kısa olacak. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Buradan arkadaşlar en sonuncusuna giriyoruz. Burada hide, hide G U I. Onu biz yandırdık arkadaşlar. Tuşlarımız yok olmuş olacak. Bakın, görünmez olacak arkadaşlar tuşlar. Bu arada envanterimiz de gör, görünmeyecek arkadaşlar. Neyse, bugünkü videomuz da bu kadar. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.